Kabe'yi görme konusunu anlattınız da dedi. Biz İslam ve toplumda da görüp da anlattık bunu. E, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin babaları görüyormuş. Hani biz de biraz latife ettik. Ben de görüyorum dedim. Şeye, duvara resim koyunca ha, dinleyicimiz orada etkilemiş herhalde. Yani böyle resimli şeyler var ya. Kabe resimleri görmüş. O şuur altında gelen resimdir. Yani yoksa görünme değildir o. Bir alakası yok. Hani diyor ki o şeyler şu altına gelmiş o resimler sen gözünün önüne oluyor. Yoksa Kabe değil. O değil. O değil. Bunun bir aynı şekilde anlamı veya şeyi var mı? Yok. Ve böyle şeyleri de tevessül etme. O ihsan-ı ilahidir. Hani İmam-ı Rabbani Kuzur Sözleri anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Bu ihsan-ı ilahidir buyuruyor. Bu ihsan ilahidir. Hatta senelerin kazancını Cenab-ı bir anda verebilir. Efendim işte ben kalp gözümün açılmasını istiyorum. E tabii ki radyo Mustafa Durgöz'e müracaat edip onda İngiliz anahtarları falan var. Böyle bir zorla şey yapar falan açar herhalde değil mi? Tabii tabii açar. <laughs> Yok o ya yani, ihsan ilahidir o. Hazretleri diyor ki sen senelerce kitapları okursun, kitaplarda bildirin, şey yaparsın, kul hakkına riayet edersin, Allah'tan haklarını yerine getirirsin, Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yerine getirir, haramlardan kaçarsın, bir gün yatarsın, gözünü açarsın, hücrelerin bile Allah Allah dediğini duyarsın buyuruyor. kim yaptı onu? Allah Teala. Allah Teala. O ihsan ilahidir. O ihsan ilahidir. Mesela bugün şeyde... Şiirlerle, menkıbelerle orada bir şey anlatılıyordu. Daha önce e, 1500 sünnü yıllarında falan işte Beyoğlu'nda bulunan bir muallim Recep Efendi. 9-10 yaşında bir çocuk. İsmi de Muhammed. Bu çocuğun. E, dışarı çıkmış, sokakta bakmış. Uzaktan yaşlı bir zat geliyor falan. İşte yolun karşısına geçecekmiş, Beklemiş. O zat da fark etmiş bunu. Hürmet ediyor, hürmet ediyor. Diyor ki evladım, ben uzaktaydım geçebilirdin. Bize öyle öğretilmedi diyor. Siz yaşlısınız. Edebi, edebe riayet etmen gerekir. Meğer evli adam bize atmış. Çok hoşuna gitmiş. Çocuk da daha burada ermemiz sabi. Bir teveccüh etmiş. Yani kalbindekini yüklemiş yani çocuğa. Ne çocuk olmuş evliya. Ya e o sana gidiyor da Sıbya Mektebi'nde. O muallim Recep Efendi çocuğa bir soru soruyor. Çocuğun verdiği cevaplar karşısında şaşırıyor. Ve eee sonra çocuk vefat etmiş on yaşında. İşler değişti diyor. Ben ona muallimken o benim rehberim oldu diyor. O bana yol göstermeye başladı. Benim mürşidim oldu diyor. Ve on yaşında vefat edince o zatın yazdığı Nevhatul Uşşak diye bir kitap var. Hatta Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullahi Aleyh e, Saadeti Ebediye aldı bazılarını sadileştirerek o Nevhatul Uşşak'ın şiiri. Değenver abiler anlatırlardı. Ya nasıl bir kitap sattı, mübarekler oluşarak okudukça ağlıyorlar, okudukça ağlıyorlar. Böyle korkuyorum dedi, gözümde yaş kalmadı neredeyse dedi. Yani aşk ilahi oradaki, yani. zuhur eden. E, şimdi bu ihsan ilahi, o çocuğun haberi bile yok. Kim ihsan etti? allah Teala. Bir evliya kulunu oradan geçiriyordum. o çocuğu da bir edebe riayet etti. allah Teala buna dedi, teveccüh etti, ilham etti ona yüklendi. Kalbindekini yükleyi ve bitti. Nitekim daha önceki asırlarda böyle olmuş. Böyle olmuş. Onun için efendim acaba şimdi var mı Gitsin de bana verse böyle bana versediği başladıysan avucunu yanarsın. Hiç olmaz o. Sabırla çalışır dedinizsin. Allah Teala da ihsan eder mi eder efendim. Efendim e, ve bunlara da özenmemeli. Efendim işte namaza işte ben kılarken Kabe'yi gördüm falan filan. E, tökezlersin. Hatta Emel bir gün anlattılar ki, anlattılar bunu ki, vilayet yolunda gelen evliya sebepler alemine indirilmediği için onlarda kerameti dost düşman yani Müslüman kafir herkes görüyordu. Mesela Abdülkadir Yeni Hane Hazretleri'nin görüyordu. Mevlana Celal'in Hazretleri'nin kini görüyordu. Ama müvvet yolundakiler sebepler alemine indiği için ancak bunları tanıyanlar her an onların kerametlerine şahit olur buyuruyor. Tasarrufları yüksektir. Ve sünnet seneyi yaymak için gelirler onlar. ki onların gördüğü buyurdular. Yoldan gelenlerden çok çok fazla ama onlar dönüp bakmaz buyuruyorlar. Bunlara itibar etmezler ve kestirme olarak da İmam-ı Rabbani ceviz kozalak buyuruyorlar. Ve bu yolda cevizle kozalakla aynı şekilde meşgul olmak uygun değildir. Hatta mesela keşif okuyacak Bostan Gülistan'ı okuyacak zaman değildir. Bostan Gülistan'da Şehzade Siraz Hazretleri'nin daha önemler var diye de üzerine bazı söyledi ona.